Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kul de ki ey peygamberim, huvel kadiru, huve o Allah kadirun, kadirdir yani gücü yetendir. Ala en yeb'ate aleykum azaben min fevkikum. Allah üzerinizde, üstünüze size azap göndermeye gücü yetendir. Yani semavattan Allah üzerinize taş yağdırmaya gücü yetendir. Allah üzerinize yağmur yağdırmaya, sizi tufanla helak etmek için yağmur yağdırmaya gücü yetendir. Allah ne kadar yine acıyor insanlara, değil mi? İnsanların çoğu Allah'ın sevmediği şeyi yapıyorlar. Ama yine Allah onlara rahmet ediyor, azabını göndermiyor. Bu da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Ya Rabbi ümmetimi toplu halde hepsini helak etme. Allah duasını kabul etti. Duasını kabul etti. İşte insan da korkması lazım. Allah'ın azabından korkması lazım. Allah'ın azabından korkması. Niye? Çünkü diğer ümmetleri Allah birden hepsini, iman edenler hariç hepsini helak ederdi. Hepsini. Köklerini kazardı Allah. Kul huvel kadiru ala en yeb'ase aleykum azaben min fevkikum. Üstünüze size azap göndermeye Allah'ın gücü yetendir de ey peygamberim. Ev min tahti erculikum veyahut da ayaklarınızın altından size azap göndermeye gücü yetendir. Yani depremle, yer yarılıp yeri yere batırmakla. Mesela Allah Celle Celaluhu Karun'u ne yaptı? Yere batırdı. Karun çok böyle zengindi. Kasas suresi anlatır. Musa Aleyhisselam'a bir tuzak kurdu. Musa Aleyhisselam Allah'ın ayetlerini anlattı, zekatı anlattı, zinanın suçunu, recm olduğunu anlattı. Sonra Karun bir tuzak kurdu. Gitti bir tane kadına, pis bir kadına dedi ki, Musa Aleyhisselam'a önce dedik ben yarın milleti toplasam buraya yine Allah'ın ayetlerini bize anlatırım dedi Musa Aleyhisselam. O da gitti bir kadına ağırlığınca altın verdi. Dedi ki yarın Musa Aleyhisselam burada Allah'ın dinini anlatacak. Biz zinanın suçunu soracağız. O da recm diyecek. Sen de kalkacak diyecek ki ey Musa Aleyhisselam, hani sen böyle diyorsun, dün haşa benle ne yaptın? Yani Karun ile bir tuzak kurdu.
Ondan sonra Karun milleti topladı. Musa Aleyhisselam geldi. Allah'ın dinini anlattı. Ondan sonra Karun bekliyor kadın çıksın ki Musa Aleyhisselam o iftirayı atsın. Kadın tabii ki çıksın. Çıktı. Dedi ki aha bu zalim var ya, Karun'u gösteri. Dedi bana bu kadar para verdi. Dedi Musa Aleyhisselam'a iftira edeceğim, ben Allah'a sığınırım. Deyince Musa Aleyhisselam hiddetlendi. Ya Rabbi dedi, Karun ve malını yer yutsun. Fakasefna bihi ve bidarihil arda. Biz onu ve yurdunu hepsi yerin dibine geçirdikler Allah Celle Celaluhu. İşte Allah Celle Celaluhu, ey peygamberim kullarıma söyle, Allah üstünüze size azap göndermeye gücü yetendir. Ve min tahti arculikum, ayaklarınızın altından size azap göndermeye gücü yetendir ki Nuh Aleyhisselam hem gökten yağmur yağdı hem alttan su çıktı. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Ondan sonra ev yelbisekum şi'an, sizi gruplar haline getirip ve yuzîka ba'dakum ba'sa ba'd, kiminizin şiddetini kiminize tattırmaya gücü yetendir der Allah Celle Celaluhu. Unzur, bak ey peygamberim, keyfe nusarriful ayati, yani nübeyyinul ayati, ayetlerimizi nasıl bile tasrif ediyoruz, nasıl açıklıyoruz bir bak. Leallehum yefkahun, belki anlasınlar diye ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz. Yani Allah ne diyor? Kullarım bana dönün, peygamberime dönün, yoksa azabım size gelir ha. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ayşe Hanım der ki Allah Resulü çok böyle tedirgindi, endişeliydi. Bazen derdim ki anam babam sana feda olsun, niye böyle endişelisin? Ayşe diyordu, Ayşe sur sahibi surunu almış, emri bekliyor. Nasıl rahat olayım? Ve Hazreti Ayşe Hanım derdi ki bir bulut böyle Medine'ye doğru geldiğinde Allah Resulü hemen duaya başladı, tedirgin olurdu. Endişelenirdi. Ya Resulullah niye böyle yapıyorsun? Nereden bileyim belki Allah'ın azabı o bulutta vardır derdi. Ama biz çok rahat yaşıyoruz. Korkmamız lazım. Allah'ın azabından korkmamız lazım. Zordur çünkü. Rabbim bizi muhafaza buyursun. Ya Rabbi azabından rahmetine sığınıyoruz ya Rab. Gazabından rahmetine sığınıyoruz ya Rab. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Ey Peygamberim kullarıma haber ver. Affeden, bana dönen kullarıma karşı çok affediciyim. Ve enne azabi huvel azabul elim. Ve onlara yine söyle, benim azabım da en şiddetli bir azaptır ona göre.
Sakınsınlar. Allah bizi muhafaza buyursun. Ve kezzebe bihi kavmuke ve huvel hak. Ve kezzebe yalanladı. Bihi bu Kur'an'ı kavmuke senin kavmi ey peygamberim, senin kavmin ve huvel hak Kur'an hak olduğu halde senin kavmi o Kur'an'ı, senin peygamberliğini yalanladı. Allah Utbeleri, Şeybeleri, Ebu Cehilleri anlatır. Kul de ki lestu aleykum bi vekil. De ki onlara, yani seni yalanlayan kavmine söyle. Kul de ki lestu aleykum bi vekil. Ben size vekil değilim. Ben görevimi yaparım. Allah'ın dinini anlatırım size. Allah'ın ayetlerini anlatırım ama siz inkarda ısrar ederseniz ben bundan sorumlu değilim. Size vekil değilim ey peygamberim, onlara söyle. لِكُلِّ نَبَئٍ mustakar. Evet, لِكُلِّ نَبَئٍ mustakar. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman vardır der Allah. Ben ne söylediysem, ne haber verdiysem onun gerçekleşeceği bir zaman vardır. Ve sevfe ta'lemun. İleride bileceksiniz der Allah. Ya Rabbi. İleride dünyanın kaç bucak olduğunu size göstereceğim der Allah. Ey bana kul olmayanlar, ey şeytana uyanlar, şeytanın kul kölesi olanlar, ileride bileceksiniz. Sekerata girdiğinden başlar artık o bilme. Bileceksiniz neyin ne olduğunu. لِكُلِّ نَبَئٍ mustakar. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman vardır. Ve sevfe ta'lemun. İleride bileceksiniz. Ya Rabbi şimdi bilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım değil mi? Mesela Tekasür suresini Allah Celle Celaluhu orada anlatır. Elhâkumut tekasür. Elhâkumut tekasür. Çoklukla övünme sizi hep alıkoydu, hep kandırdı. Mal çokluğu, evlat çokluğu veyahut da kabile çokluğu, akraba çokluğu hep sizi aldattı. Elha, elhâkumut tekasür. Elha aldattı. Kumu sizi tekasür, çoklukla övünme, mal çokluğu, evlat hep sizi aldattı. Hatta zurtumul mekabir, kabre varıncaya kadar. Zurtum yani ziyaret. Kabre girinceye kadar mal çokluğu, evlat çokluğu hep sizi kandırdı. Bizi kandırmayacak inşallah. Biz dikkatli olalım. İşte Allah yine kella sevfe ta'lemun. Hayır, hayır. Kella, hayır, hayır. Sevfe ta'lemun. İleride bileceksiniz. İleride bileceksiniz. Thümme sonra kella sevfe ta'lemun. Hayır, hayır. İleride kesinlikle bileceksiniz. Azrail Aleyhisselam'ı gördüğünüzde artık bileceksiniz. Kella lev ta'lemûne ilmel yakin. Keşke kesin bir bilgiyle bilseydiniz der Allah Celle ve devam ediyor.
Allah Celle Celaluhu ayetin devamında da ve izâ ra'eytellezîne yahuddûne fi âyâtina ve izâ ne zaman ki ra'eyte görürsen ey peygamberim ellezîne o kişiler ki yahuddûne fi âyâtina ayetlerimizi inkara alaya daldıklarını gördüğün zaman ayetlerimle inkara daldıkları gördüğün zaman, ayetlerimle alay edildiği gördüğün zaman fe'a'rid anhum, onlardan yüz çevir, orada durma. Yani biz burada ne anladık aziz Müslüman? Demek ki Allah'ın haram kıldığı bir şeyi gördüysek orada durmayacağız. Orada durmayacağız. Allah'ın sevmediği bir şey gördüğümüzde, insanlar onu yaptığında müdahale edeceğiz. Elimizle, dilimizle. Ondan sonra baktık ki güç yetiremiyoruz, o zaman orada durmayacağız. Ve izâ ra'eytellezîne yahudûne fî âyâtina, ayetlerimizi inkara dalanları gördüğün zaman ey Peygamber fe'a'rid anhum, onlardan yüz çevir, oradan durma. Hatta yahudu fi hadisin gayri, onlar başka söze girinceye kadar, dalıncaya kadar orada durma ey Peygamberim. Oradan yüz çevir. Ya Rabbi anlamayı nasip et ya Rabbi. Demek ki biz de gördük iki kişi gıybet ediyoruz, orada durmayacağız, dinlemeyeceğiz. Baktık ki adam böyle Allah'ın sevmediği şeyleri anlatıyor, pis konuşuyor, durmayacağız. Niye? Çünkü bize de zararı dokunur. Ve imma yunsiyenneke ve imma yani ve inma'dır. Burada in işaretiye ma'yı tekit birleşmiş, idgam ma'al gunne olmuş. Ve imma yunsiyenneke şeytanu, eğer şeytan sana unutturursa, yani orada durdun, unuttun, orada durdun, şeytan unutturursa fela tek'ud ba'de zikri, hatırladığında kesinlikle, hatırlandığı andan kesinlikle orada oturma. Ma'a kavmi zalimin, zalim toplumla beraber, zalim bir kavimle beraber olmaktan olma, orada durma. Ve la tek'ud ba'de zikri, hatırladıktan sonra oturma. Ma'a kavmi zalimin, zalim kavimle beraber olmaktan, orada oturmaktan kaçın, orada durma. Ve ma alellezine yettekûne min hisabihim min şey, onların hesapları, onlardan hesapları hiçbir şey yoktur yani. Ve ma alellezine yettekûne hisabihim min şey, yani takva sahibi adam Allah'a kul olduysa artık onların hesaplarından o Allah'a kul olanlar sorumlu değiller. Çünkü anlattılar, Allah'ın dinini anlattılar, ondan sorumlu değiller. Velakin zikra, ancak bu Kur'an bir öğüttür. Leallehum yettekûn, belki sakınırlar.
وَذَرِ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَذَرُوا bırak yani taraka terk et, utruk terk et. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا Dinlerini alay ve eğlence alanları terk et ey peygamberim. Ve garrethumul hayatud dünya. Dünya hayatı kendilerini aldatan kişileri terk et. Demek ki dünya hayatı bizi aldatmayacak. Ve garrethumul hayatud dünya. Dünya hayatı kendilerini aldatan kişileri ne yap ey peygamberim? Onları bırak. Dinlerini alay ve eğlence alanları bırak. Ve zekkir bihi, bu Kur'an'la onlara öğüt ver. Yani onların peşine gitmekten asla peşinden gitme. Dünyayı kendileri aldatmış kişilerin peşine gitme. Ve onlara ve zekkir bihi, bu Kur'an'la onlara öğüt ver der Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi muhafaza buyursun. Ya Rabbi Kur'an'dan, sünnetten ayırma bizi ya Rabbi. Günahlarımızı af mağfiret eyle ya Rabbi.